Kilo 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 indi. Şimdi üstümde efendi. Vallah dostlarım efendi. Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin, ömrüm tazelendi. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyiz efendi. Vallah dostlarım efendi. Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin, ömrüm tazelendi. Geçilmez buralar hep abi. Oldum vallahi ben Jeff Hardy. Bak lan işine sen şeftali. Olamam hiçbirinizin emsali. Yok altımda bir Ferrari. Bindiğim tek şeyse ticari. Etraftaki dostlar firari. Bakınca dersin ki süvari. Kovala ve koştur her daim. Azer baba misali zordayım. Tüm bunlara rağmen ayaktayım. Ne olacak sonumuz bak meraktayım. Şimdi ise Araf'tayım. Yürüyorum tam gaz yolumdayım. Gelecek olursan konumdayım. 16 Texas yolundayım. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyiz efendi. Vallah dostlarım efendi. Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin, ömrüm tazelendi. Yaşıyorum her anı sanki kombat. Yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda. Hatun Porsche, ben direksiyonda. Düşmüş gencolar torba bonga. Aldım bir duman oldum zımba. Para para desen bizde gırla. Çıktım bu yola tam bir hızla. Yanındaki hepsi de farklı ırktan. Secereli her biri dersin ıhla. Yok dümen gemide benim kaptan. Yer yok sana piç, get out aslan. Çaldım payını, bölündü pastan. İnan artık bak kalmadı aslan. Özya geliyor bizlere pastan. Çekince dersin düşüyorum varsan. Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyiz efendi. Vallah dostlarım efendi. Geçen neydi?